Ayten ve Mehmet Bulut. Onlar umudun öyküsünü yazmış. Çocuk sahibi olabilmek için birbirine kenetlenmiş iki insan. İzini sürdükleri umutları Lavin bebeği kucaklamak için tam 15 yıl sabırla beklemişler. Öyleyse biz susalım, onlar anlatsınlar acısıyla, tatlısıyla geçen bu uzun vuslat öyküsünü.
Ben Ayten Bulut, Mardin Mayzak Hocakent'te oturuyorum. İşte 15 senedir evliyiz. Eşim askere gitti. Askerden sonra geldi, kendimize tedavi olduk. Tedavi olduk. Her yere başvurduk. Ama olmadı. Umut vermedi. Diyor olmayacak yani.
Ben Mehmet Bulut, Mardin Mazdak Kocakent köyünden oturuyorum. 2000 yılında evlendik işte. Ondan sonra çocuğumuz olmuyordu. İşte geziyorduk. İşte bütün doktorları gezdik. Dolaştık. En son Tıp Fakültesine gittik, üniversiteye gittik. Üniversiteden sonra işte hocanın yanına gittik. Sonuç tahlil falan derken onlar da şey yapamadı. İşte bize dedi ki Hakan Hoca gelmiş dedi Veni Vidi hastanesine. Hakan Hoca'yı, Kader Hanım'ı gördük. Orada konuştuk. Sonra gene geri gittim, eşimi götürdüm. Beraber gittik. İşte sonra tedaviye başladık.
Umutlarını tamamen yitirmek üzereyken Hakan Çoksüer'le kesişmiş yolları. Fakat Ayten Hanım'ı son şans olarak gördüğü Doktor Hakan Bey'e gitmeye ikna etmek pek de kolay olmamış.
İlk başta Mehmet gitti. Ben dedim Mehmet sen git bir bakıver öyle, ben ondan sonra beni gelip alırsın. Biz eve geliyorduk daha doğrusu. Ben orada kendime oturup ağlıyordum Mehmet gidip gelene kadar. Mehmet geldi. Ben dedim Mehmet durum nasıldı? Dedi valla dedi Hakan Hoca'yı gördüm. Dedi öyle içimde o kadar yani öyle bir insandı ki o kadar insana moral veriyordu. Dedi hadi seni de bir göstereyim dedi. İnan ki gerçekten ben diyorum ben eve gideceğim. Ben daha hiçbir yere gitmem. Ağlayarak hem de. Ben dedim hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hadi eve gidelim. Bütün tahlil sonuçlarım filan hepsi elimdeydi. Eve gidelim. Son şansımızdı. Gerçekten yani son şansımızdı.
Ayten Mehmet Bulut çifti Mazıdağ'ından bize başvurdu. Hastamız 33 yaşında. Erken menopoz teşhisi konuldu hastaya. Yani erken menopoz nedir? Bayanlarda 40 yaş altı bayanlarda FSH hormonunun artışına bağlı olarak yumurtalarının fonksiyonlarının azalması demektir. Yani yumurtaların tükenmesi demektir. Tabii ki hasta da bunu artık 5 defa deneme yapmış. Yani 5 defa tüp bebek uygulaması yapmış. Fakat tüp bebek transferi bir türlü yapılamamış. Yani sürekli iptal olmuş. Tüp bebek uygulamasına geçilmiş fakat bir türlü kaliteli yumurta elde edilememiş ve buna bağlı olarak da transfer gerçekleştirememiş. Tabii ki Ayten Hanım da burada sadece sorun Ayten Hanım'da değildi. Ayten Hanım ve aynı zamanda eşinde Mehmet Bey'deydi. Ve hastalarda çok ciddi bir psikolojik problem, psikolojik sıkıntı haline gelmiş. Artık doktorları görmek istemiyorum şeyine kapılmış, hissine kapılmış. Sonradan eşi bir başka bir hastaneye gittiğinde bizim tarafımızdan tüp bebek yapılan hastada pozitif, yine aynı şekilde 20 yıldan sonra pozitif elde eden bir hastamız Mehmet Bey'e bir umut ışığı olarak önüne çıkmış. Lütfen Hakan Bey'e bir uğrayın. Mehmet Bey sadece bana geldiğinde Ayten Hanım'ın öyküsünü bana anlattı. Hastayı görmeden hastanın artık umudunu tükendiğini söylemek gerçekten de çok şık bir durum değil. Onun için ben ne dedim? Dedim Ayten Hanım'la beraber bize uğrayın, gelin ve detaylı olarak inceledikten sonra daha detaylı konuşacağımızı dile getirdim.
Gittim oraya, Hakan Hoca'yla tanıştık, Hakan Hoca'yla konuştuk, onunla ekibiyle beraber. Hakan Hoca dedi Ayten, işte bana sordu dedi yani sana umut veriyorum, umut Allah'tandır ama dedi yani inanıyorum. Dedi eğer sen tedavi olsan inşallah dedi çocuğun olur. İşte birkaç defa denedim olmadı. Tüp bebek denedim olmadı. Tüp bebek diye hakkım da onda kalmamıştı. 5 defa. 5 defa denedim olmadı.
Yaklaşık 6 ay ve 8 ay arasında tedavi olduk. 2-3 defa denedik, olmadı. Hakan Hoca bize ısrar etti, dedi bırakmam sizi dedi. Tedaviniz olumlu cevap verecek dedi yani. Ondan sonra devam ettik. İşte eşimle beraber gidip geliyorduk. İşte ben ona şey yapıyordum dedim. İçimdeki inançla ben Hakan Hoca'ya güveniyorum. Hiç bu kadar doktorlara gittim yani. Gerçekten söylüyorum. Hiç içime böyle şey doğmadı yani. Böyle istekli gelip gidiyordum yani. Hakan Hoca'yla çok güveniyordum.
Kliniğe ilk başvurdukları anki gerilimi gelin Doktor Hakan Çoksuer'den dinleyelim şimdi de.
Ayten Hanım klinikte hıçkıra hıçkıra ağlamayla tabii ki biz karşı karşıya kaldık. Sadece eşimin zoruyla geldim dedi. Ben artık hiçbir doktoru görmek istemiyorum. Hiçbir doktorla artık yüzünü görmek istemiyorum. Çünkü gerçekten de tükendiğini dile getirdi. İçeri girer girmez tabii Mehmet Bey'in zoruyla gelmiş. Yani burada sadece Ayten Hanım'ın isteği. Çünkü artık Ayten Hanım'ın umudu tamamen tükenmiş. Artık tamamen umutsuzluğa kapılmış, çocuğum olmayacak. Çünkü her çaldığı her kapıda artık çocuğunuz olmayacak. Artık başka yere başvurun şeklinde hastaya ciddi anlamda hasta demoralize olmuş. Tabii biz de hastanın bütün tahlillerini inceledik. Mehmet Bey'e baktığımızda tahlillerde hem problem işin ilginç tarafı ciddi anlamda sperm parametrelerinde de bir problem vardı. Yani hem Mehmet'te ciddi problem var hem de Ayten Hanım'da. Aslında çift taraflı ciddi sıkıntımız var. Fakat sürekli Ayten Hanım problemi kendi üzerinden yoğunlaşmış ve gerçekten de sosyolojik anlamda ciddi sıkıntılar yaşadığını dile getiriyordu.
Geçirdiği o kahır dolu günleri acı bir gülümsemeyle hatırlayan Ayten Hanım'ı en çok da yaşadıkları iletişimsizlik üzüyormuş.
İşte odamıza giderken ne ben konuşabiliyordum ne Mehmet konuşabiliyordu. Öyle Mehmet niye ben bazen Mehmet'e diyorum, Mehmet niye konuşmuyorsun? Ne diyebilirim ki? Ama şimdi Mehmet konuşuyor. Eskiden hiç konuşmuyordu. Öyle iki yabancı gibiydik. Gerçekten yani 15 sene iki yabancı gibi hissediyorduk kendimizi. Şimdi gel o üzüntü, o kahrı, o geçirdiğin 15 seneyi gel de başını yastığa koy. İnsan nasıl, nasıl yatabilir ki?
Ben kendim zorluk çekemiyordum. Zaten Ayten hep üzülüyordu da ben onun için üzülüyordum. Onun böyle şeyler, ben dedim elimden ne gelirse ben yaparım senin için, böyle üzülmene gerek yok zaten dedim. O bazen kendi kendine şey giriyordu işte, strese giriyordu, şey gidiyordu. Diyordu ya olmasa biz ne yapacağız böyle şöyle. Ben dedim merak etme, illa ki Allah bize de bir kapı açar.
Ayten Hanım da bir sadece problemin daha önce de problemin kendisi olduğunu zannetti. Fakat problemin aslında eşinde de ciddi bir problem olduğunu, biz ikisini de çok ciddi bir tedavi altına alıp öyle bir tedaviye başlayacağımız dile getirdik. Mehmet de çok anlayışlı, çok olgun bir insan olduğu için bu tedavi sürecini reddetmedi. Yani hem erkeğe hem bayana akupunktur tedavisine başladık ve zararlı maddelerden. Mehmet de sigara içiyordu, Ayten Hanım da sigara içiyordu. Mehmet'in bir yapısı vardı, gerçekten de çok suskun, çevre baskısı, aile baskısından yorulmuştu ki sürekli bir demoralizasyon ve gerçekten de hayattan bıkmış olarak bize geliyordu.
Çocuk sahibi olamadıkları için çevresinden gördüğü baskıyı asla eşine yansıtmayan Mehmet Bey, bu davranışı ile yöre insanı için güzel ve doğru bir örnek olmayı başarmış bir erkek.
Niye Mehmet sen kendine evlenmiyorsun? 15 senedir çocuğun olmuyor. Yani böyle hayatınız boş mu geçecek? Öyle şeyler söylüyordular yani. Ama ben şey yapmıyordum yani daha açıkçası.
İnsan ister istemez insan üzülüyordu. Ama bazı insanlar var öyle laflar ediyordu ki sanki gören de sanki diyor Ayten anlamıyor ama anlıyordum yani. Benim üstüme söylüyorlardı. Kimi diyor Mehmet evlensin, kimi diyor Mehmet demiş ki ben evleneceğim kendime. Ama ben ne yapabilirdim ki? Sonuçta çocuğum yoktu. Ben gelip Mehmet'e de söylemiyordum. Ben dedim acaba söylesem mi, söylemesem mi? Yani çok zor bir şeydi. Ben diyordum, ben hiçbir zaman Mehmet'e söylemedim ama kendi kendime. Kendi kendime yani moral vermeye çalışıyordum ama çok zor yani an geçirdim. Kimi diyor Mehmet demiş ben evleneceğim, kimi diyor annesi öyle diyor, kimi diyor ne bileyim. Her kafadan bir ses ama o bütün ağırlık hepsi üstüme çekiyordu. Mehmet'e söylemiyordum ama hepsi o ağırlığı ben kaldırıyordum.
Embriyo transferi sonrasında yaşananlar için şimdi de Doktor Hakan Bey'e kulak verelim.
Tedavimize başladık. En son aşamada da tüp bebek uygulamasına geçtik. Tüp bebek uygulamasından sonra birinci günden sonra döllenme olduğunu söyleyince Ayten Hanım dalga geçtiğimi söylemiş. Hemen tabii öyle kendisi gelmeye cesaret edememiş. Mehmet geldi, biz resmini gösterdik. İkinci gün tekrar geldi, embriyonun resmini gösterdi. Üçüncü gün tekrar ve üçüncü günde biz embriyo transferimizi artık gerçekleştirmek için bebeklerini resmini gösterdim. Sadece o resimleri bile gördüğümde hem Mehmet'in hem de Ayten Hanım daha transfer yapılmadan önce bile birdenbire bana sarıldığını gördüm. Gerçekten de artık ikisi de gözlerindeki o inancı görmek gerçekten de beni de motive etti. Ben de orada duygulandım ve hastaya gerçekten de olacağına ben de inandım ve transferimizi gerçekleştirdik Ayten Hanım'la.
Mehmet'le bir tane teyzesi oğlu var. Ben dedim her ikiniz gidin bir teste bakın hele nasıl oldu. Ben aldım inan ki ben geldim eve, ben kendimi uzandım. Ben dedim İnşallah kalkarım da böyle bir müjdeyi alırım. Ama çok mutluydum. Öyle içimde ne bileyim Hakan Hoca'dan ilgi yani beklerken gerçekten Hakan Hoca'nın lafı var ya beni çok mutlu ediyordu. Yani zorluk çekmiyordum. Yani diyorum ille olacak.
Hakan Hoca'nın sayesinde illa olacak. Öyle içimde bir his vardı. Ama o hisler beni yanıltmadı. Ben biraz uzandım, bir baktım telefon çalındı. İşte bizim Mehmet'in amca kızla amcasının torunuydu. Teyzesinin torunuydu. Dedi vallahi dedi yenge dedi müjdeler müjdeler bağırıyordu. Kızlar oynuyordu, alkışlanıyordu. Öyle sesler çıkıyordu. Ben dedim acaba ne olmuş? Bana diye Ayten abla müjdemi istiyorum. Dedi sen hamilesin. Öyle sustum kaldım ne bileyim. Şaşırdım yani. Kendimi rüyada hissettim yani. Gerçekten kendimi rüyada hissettim.
Tüm zorluklara rağmen dünyalar güzeli kızları Lavin bebeği kucaklarına alınca tüm ailenin yaşamı bir anda değişivermiş.
Yani inan ki var ya öyle evimize neşe gelmiş. Ne bileyim çok değişik anlar yaşıyoruz ha. Bazen geçirdiğim o anları bir araya getiriyorum. Arada çok fark var. Şimdi benle eşimle kaynanam oturuyorduk. Hiçbirimiz ağzımızı açmıyorduk. Hiçbirimiz konuşmuyorduk. Ama ben şimdi bakıyorum. Kaynanam konuşuyor, Mehmet konuşuyor, ben konuşabiliyorum. Öyle her birimiz bir tarafa oturup öyle oturup televizyon izliyorduk. Hiçbirimiz konuşmuyorduk. Ama şimdi o diyor elime ver, o diyor elime ver, o diyor bana ver. <laughs> Şimdi neşemiz odur. Şimdi kimse televizyona oturup bakmıyor, arkanı birbirine çevirmiyorlar. Şimdi o Lavin gelmiş içeriye, herkes Lavin'le ilgileniyor. Kimse televizyonla ilgilenmiyor.